Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Çok değerli kardeşlerim ve manevi evlatlarım. Sizlerle 3-4 aydır video sayesinde kardeş ve hacı ana olduk. Ben sizlere gücümün yettiğince bazı duaları, bazı bilgileri paylaşıyorum. Siz değerli manevi kardeşlerimden ve evlatlarımdan efendim dua talep ediyorsunuz. Sizlere karşılık vermeye çalışıyorum Allah rızası için. Evet, manevi evlatlarımdan bir tanesi şöyle bir yorumda benden bir şey istirham eylemiş. Hacı anne diyor, çok acılıyım. Bundan 4 ay evvel 18 yaşında evladımı kaybettim. Onu bir defa rüyamda gördüm, bir daha göremedim. Çok özlüyorum, çok üzülüyorum diyor. Hak veriyorum ona. Acılı anneyi acılı anneler anlar. Evet. Evet değerli manevi evladım. Sen böyle bir dua talep ettin. Ben de siz değerli manevi evlatlarım için araştırıyorum. Kütüphanemde eşimden kalan, rahmetli eşimden kalan değerli kitaplarda araştırdım ve sen değerli evladım ki hepiniz değerlisiniz, sizlerin taleplerine cevap vermeye çalışıyorum. <clears throat> Şimdi evladını veya dilediğiniz kişiyi rüyanızda görebilmek için burada 3 rivayeti beyan edeceğim inşallah Teala. Bu kardeşimiz manevi evladımız üzerinden diğer ihtiyacı olan sevdiklerini veya görmek istediklerini görebilmeleri için bu rivayetleri sizlerle paylaşıyorum. Birinci rivayet, her kim ki yatmadan önce 812 kere "Ya Habiru Celle Celaluhu" zikrine devam eder, sağ tarafına yatıp uyursa rüyasında niyetini göreceği rivayet edilmiştir. "Ya Habiru Celle Celaluhu" 812 kere. İkinci bir rivayet, rüyasında dilediğini görmek isteyen yatmadan önce 2 rekat namaz kılar. Ardından 1106 kere "Ya Zahir Celle Celaluhu" ismi şerifini okur da yatarsa yine maksadı hasıl olur denilmiştir. Yine bir kişi 40 gün boyunca tam bir niyet ve samimiyet ile her sabah namazından sonra 1500 defa "Bismillahirrahmanirrahim" derse Allahü Teala ona sırları açar ve birçok olayları gerçekleşmeden önce rüyada gösterir. Ancak mutlaka yediğine ve içtiğine dikkat etmesi gerekir.
Evet, çok değerli manevi evlatlarım. Aslında çok kolay ama Rabbim bizlere kolaylaştırsın. Bundan evvelki videolarımda da zikretmişimdir. İnsanın zikrinin kolaylaşması için Allah'ın yardımına ihtiyacı vardır. O bakımdan la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyül azimi de ayrıca zikretmeye devam edelim değerli kardeşlerim ve değerli, değerli manevi evlatlarım. <clears throat> Çünkü bir dua vardı, sizlerle paylaşmıştım. Allahümme e'inni ala zikrike ve ala şükrike ve hüsnü ibadetike diye. Bunu namazlardan sonra 3 defa okumayı Muaz bin Cebel radıyallahu anh'a Peygamber Efendimiz tavsiye etmiştir. Yani Allah'ım, Allahümme e'inni ala zikrike, Rabbim bana zikretmeyi ve ala şükrüke, sana şükretmeyi ve ala hüsnü ibadetike, güzel ibadet etmeleri bana kolaylaştır buyurmuştur. Her zaman olduğu gibi bu dualarımıza devam edebilmemiz Allah'ın yardımı ve inayetiyledir. İnşallah Teala. Evet. Ya Habiru Celle Celaluhu tekrar ediyorum. 812 kere okuyup yatabiliriz. Yahut 1106 defa Ya Zahirü Celle Celaluhu'yu okuyup yatabiliriz. Yahut 40 gün boyunca tam bir niyet ile Bismillahirrahmanirrahim'i 1500 kere okuyup 40 gün devam ederek görmek istediklerimizi görebiliriz Allah Teala'nın inayetiyle İnşallah Teala. Evet, çok değerli manevi kardeşlerim ve çok değerli manevi evlatlarım. Hepimiz, hepiniz bizleri yaratan Cenab-ı Allahu Teala'ya emanet olalım İnşallah Teala.